sekiz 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 abi, did you see? Angel number.
Merhaba. Merhaba. 근데 이거 좀 더 맛있다.
Hmm, 너무 맛있어.
Yes.
Aa, çok güzel çıkıyor video.
Herkese tekrardan merhabalar. Bu kısmı üçüncü çekişim sanırım. İki de olabilir, emin değilim. Bugün nereye gidiyoruz? Ee, şimdi öncelikle ben normalde Suwon'da yaşıyorum. Suwon neresi? Seul'e yaklaşık otobüsle ya da metro ile bir saatlik uzaklıkta bir şehir. Benim okulum çünkü kampüsüm burada. Ee, bugün de Seul'e, e, Gangnam civarlarına arkadaşımın doğum gününü onunla geçirmek için gidiyorum. Aslında doğum günü e, bu bugün değil, e, geçen haftaydı. Fakat biz bugün <laughs> ayarlayabildiğimiz için e, bugün kendisiyle tatlış bir gün geçireceğiz. Gidiyoruz. Yolumuz bir saat. Önce otobüs, sonra metro aktarması yapacağız. Görüşürüz oralarda. Şimdi yemek yemeye geldik arkadaşımla. Az sonra size de göstereceğim. Tteokbokki yemeye geldik. Çok güzel gözüküyor. Ucuz ve küçük tatlış bir yer. Böyle dizilerdeki aa, şeyler var ya, kalemle böyle duvara falan her hepsinin, herkesin yazı yazdıkları yerler. Az sonra size onu göstereceğim. Bir açık açık. Gördüğünüz gibi tteokbokki, yumurta var. İki kişilik söyledik. Üstüne pilav da tekrar koyabiliriz. Yanında tamuchi, böyle yumurta, tatlış güzel görünüyor. Bakalım. Az sonra beraber deneyeceğiz. Güzel bir yemek olacak. Az sonra.
이것도 맛있어.
Hmm.
맛있어.
Bitirdik. Güzeldi. <laughs> 인사해. 도쿄 기억해?
어, 나 외웠는데 똑같아.
뭐였지? 메르.
Merhaba. Merhaba.
아, 너무 잘해. Brownie, latte ve americano söyledik. Americano tabii ki benim bir laktoz intolerant olarak. 나 터키 말할 때 어때?
멋있어.
그래?
근데 좀 strict해서 사람이 <laughs> 목소리가.
<laughs> Okay. Oh, yeah. Güzel görünüyor. Hatı. Hatı hatı. <laughs> Şu an metroya geri gidiyorum. Arkadaşıma hoşça kal dedim. Bir tık utangacım ama bunu zamanla geçeceğim. Herkesin gözünde muhtemelen another bir e, yabancı influencer tarzındayım. Neyse efendim, metroya binelim. Eve gidelim o zaman. Evde görüşürüz. Herkese <coughs> pardon tekrar. Herkese tekrardan merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Klasik bir e, YouTuber tribiyle girdim ama oh, ışık açtığım için şey duruyor. Neyse efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, bugün böyle değişik bir açılım yaptım. Neden? Çünkü heyecanlıyım. Bugün sizinle ilginç bir şey yapmaya gideceğiz. İlginç değil aslında. Beni tanıyanlar için e, benim düzenli aralıklarla yaptığım bir şey. Fakat ilginç olan kısmı şu. E, saçımızı boyayacağız. E, açıp boyayacağız. <laughs> E, bakalım Allah'ım yardım et diyelim. E, bunun için Yağmur'un evine gidiyorum şu an. Yani şu an gitmiyorum. Az sonra gideceğim tabii ki. Kameraya bakmayı ben yine unuttum. Neyse efendim, özür diliyorum anlayışınız için. Özür diliyorum. Anlayışınız için de teşekkür ediyorum. Evet, pardon. <laughs> Ben bu introları çok uzun tuttuğumu fark ettim bu arada. Bir şey sürekli açıkladığım için. Bunun üzerinde çalışacağım. Bir dahakinde bir tık daha kısa olup direkt videoya geçeceğim. E yine de konuşmamı da dinlemek eğlenceli, tatlıysa, nice'sa. Niye tatlı olsun konuşmamı dinlemek? <laughs> Konuşmayı dinlemek eğlenceliyse e, konuşmaya da devam edebilirim. Yani konuşan bir insanım. Çok konuşuyorum. Yapacak bir şey yok. Yağmur'un hazırladığı mükemmel kahvaltısı. Abi so good.
Güzel. Şu an güzel.
Şu an.
Okey. Şimdi o zaman tekrar
Abi orası so cute. Bir dakika. <laughs> Çok nice.
bir tane çikolatalı aldık. Bir tane de şöyle.
Normal.
Orijinal aldık.
Kahve. Önce kahve.
Kahve ve bende çay var çünkü kafein bana dokunuyor. Sad but.
Buna ben çömeceğim şuradan.
Çok güzel.
İmdat. Şöyle.
Ki ben çok tatlı sevmeyen bir insan olarak söylüyorum, çok güzel.
Influencer şeyi.
İçinde çikolatalı muhallebi var gibi tadı, değil mi?
Nesquik abi.
Nesquik değil mi? Çok güzel.
Nesquik'li bir cheesecake. Kesinlikle Kore'ye gelirseniz, Seul'e geldiğinizde buraya gelip cheesecake yemenizi tavsiye ediyorum.
Kesinlikle. <laughs> Bu güzel, bu güzellik karşısında bir ilave koydu.
Best day of my life. <laughs> Hmm. Bence suratımız her şeyi ele veriyor zaten.
Ben çok mutluyum şu anda.
<laughs> Çok kaliteli. Mükemmel.
Okay. Yemeklerimiz geldi.
Sol elimle yemek zorunda kaldım. Zor oldu. Hmm. Güzel.